Madenci İzzet Ak'ın hikayesini ekranlara getirmiştik. Grizu patlamasında ağır yaralı olarak kurtulan ve hayatı alt üst olan tek madenci İzzet Ak değil. Soyadı kaderine işleyen Remzi Taşkömür de iki yıl önce Amasra maden faciasında ölümden dönmüştü. Beş buçuk ay yoğun bakımda kaldı. yüz elli beş ameliyat geçirdi. yüz elli beş ameliyat. Hiç aklına getirmediği bir hayatın içine düştü. Güray Ervin'in özel haberini getiriyoruz.
Hep güle kaynaşa şakalaşa şakalaşa indik ocağa. Otururken bum etti bir şey. Kalktım ayağa, kıpkırmızı alev topu. Görüyorsunuz halimi abi. Yalan söyleme halim görüyorsunuz. Yaktı. Anacığım dedim, yere düştüm. Sadece beni kurtarıyor, ben yandım dedim. Ama çok boğuldum. Can kurtaran yok diye çok bağırdım aşağıda. Ellerime bak, ben bir şey tutamıyorum bir şey. Ellerime bak abi, ellerime. Bak benim ellerim hep sakat kaldı. Kolum sakat kaldı. Kolumu şöyle şu kolumu gibi yukarı kaldıramıyorum. Buyur bakabilirsiniz. Aha kafam, yüzüm, kulağım. Ya affedersin, duşu eşim aldırıyor. Ben duş falan yapamıyorum. Kolum bükülmüyor ya. Parmaklarımdan da iş yapamıyorum. Yani nasıl kendimi ofalayacağım? Ha kazağımı eşim giydiriyor abi. Ben kazağımı giymiyorum, gömleğimi ilikleyemiyorum, pantolonumu, çorabımı giyemiyorum, çorabımı çıkaramıyorum ayağımdan. Aa, görüyorsun parmaklarımı simsiyah, yanmış. Çamsakura'da yüz elli beş kez ameliyat olmuşum. Beş buçuk ay yoğun bakım sürecim oldu. İki ayda servis, yedi buçuk ay. Ben daha sonra da yattıklarım falan sekiz buçuk dokuz ay oluyor yani. Daha hala da gidip geliyorum. Yaşam odası olsaydı bana yakın yerde ben elbet girerdim içine. Kaçacak yer olmayınca ben ne yapayım, nereye kaçacağım? Mecbur çamura yattım. Su kanal var. Su yok. O suya yatsaydım sadece bir tarafım yanardı. Bir tarafım sağlam kaldı. Ama ne oldu? O üç yüz bir madenci yönetmenine sen yaşam odası getirdi. Ama nerede hani nereye koydu? Burası üç yüz üç başı. Yani Python oraya üç yüz iki yüz otuz altıya o makasa kadar geliyor. Orada orada bekliyorsun. Buradan işçiler iniyor Python'dan. Buradan aşağıya gidiyor. Şimdi gözlerimi kapattığım zaman o ocaktaki o alev topu aynısı üzerime geliyor. Alev topu geliyor üzerime. O zinlik gibi karanlık, zindanlık gibi karanlık. O geliyor üstüme. Bu gördüğü köylerde, sağ gösterdiğim köylerde ya bir ya iki ölü ya da yaralı var abi. Ha, madenci şeyi de.
Geçmişe baktığınızda en çok özlediğiniz şey nedir?
Bir fotoğraf verdim demin. O fotoğraf işte abi. Orada kulaklarım yerinde, gözüm kaşım aynı. Ama burada saç yok, kulaklar yok. Yani yeri geriye gece uyuyamayan kalkıyorsun ayağımın üstüne. Dün gece ben saat beş buçukta uyudum. Olaydan önce on beş gün önceki fotoğrafımız bu. Hepsi burada abi. Yaralısı da, öleni de hep buradalar abi. Hepsi. Özür gelmiyor mu? Sadece sigortadan aldığım istirahat parası on üç bin lira. Bu evi döndürüyorum işte. Bazen sıkıştığım zaman annem var ayrı benden. Anneme çıkıyorum, annem, anneme diyorum böyle böyle. Mesela geçen ne sıkıştım, anne bana iki bin lira para verdim. Verdi. Dışarı çıksam baba nereye gidiyorsun? Bırakmaz beni. Peşimden bırakmaz. Kızım olsun, küçük olsun, büyük olsun bırakmazlar. Eşim de zaten bir yere göndermez. Şurada yat. Cum- Cuma namazına göndermiyorlar. Cuma namazına. İki dakika kendimden geçtim ocakta. İlk aklıma gelen uşaklarım. Her şey boş. Önce onlar.
Evet, bu Bartın Ağır Ceza Mahkemesi'nde pazartesi günü bu konunun davası görülecek. Dördü tutuklu, yirmi üç sanık yargılanıyor. Olası kasıtla öldürme ve yaralama suçundan yargılanıyor bu insanlar. on birinci duruşma görülecek Bartın'da pazartesi günü, o davayı da izleyeceğiz. Remzi Taşkömür ve arkadaşları Adaletin tecelli etmesini bekliyorlar. Bu arada hatırlatalım, iş kazalarında Türkiye Avrupa'da birinci sırada, dünyada on birinci sırada. Geçtiğimiz günlerde de hatırlatmıştık. Yılda ortalama bin dört yüzden fazla işçi iş kazasında ölüyor veya işte böyle tablolarla karşı karşıya kalıyoruz.